Sayın Vekilimiz geçmişte beri mecliste olduğu için esnafımızla ilgili buradaki arkadaşlar da hepsi biliyorlar. Her türlü sorunumuzu bizim meclise taşıdı, ilgili bürokrasiye taşıdı. Onun için ben kendilerine esnafımız adına teşekkür ediyorum. Ne zaman istesek bizi telefonu her zaman açık.
Sayın Mahmut Atilla Vekilimiz en çok ziyaret ettiğimiz, en çok bizi ağırlayan milletvekilimiz birinci sırada.
Bizim, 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 kardeşçesine, bizim. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit
Güven var. Recep Tayyip Erdoğan'a güven var. Güvenerek Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasındayız. İnanarak Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasındayız.